Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemeklerimizde, çorbalarımızda daha doğrusu diyeyim, kullanmak için kemik suyu nasıl elde ederiz onu sizlerle paylaşmak istedim. Hem maliyetsiz bir besin oluyor sizler için. Hazır et suyu kullanmaktansa kendi evinizde yemeklerinizi tatlandırmak için kendinizin yaptığı kemik suyu tabii ki daha sağlıklı, daha doğal oluyor. Knorr türü veya böyle et suyu türlerini yapay olanları ben kesinlikle fabrikasyon olanları tavsiye etmiyorum. Onun için sizlerle şimdi paylaşacağım. Şöyle kemik aldım. Bakın sade kemik ama yağlı ve ilikli olan tarafını istedim. Sırt kemiği veya bacak kemiği. Benim aldığım bacak kemiği, ilikli kemik yani ve yağlı, şöyle üzerinde yağlar da var bakın. Bunları güzelce kaynatacağım. Şöyle bakın, bu bacak kemiği. Bu iliklerindeki su şöyle göstereyim. Bütün ameliyat hastalarında ve kırıklarda doktorların da tavsiye ettiği bir tavsiyedir diyeyim ben size. Doktorların da tavsiye verdiği bir şeydir. Şöyle kemiklerimi tenceremin içine alıyorum. Güzelce bu etler, yani üzerinde olan etlerin tamamen sıyrılması için iyice kaynatacağım ki suyumuz daha vitaminli olsun diye. Şimdi düdüklümü tamamen dolduracağım. Yani sınır hizasına kadar dolduracağım düdüklümü. Düdüklümde kaynatacağım. Ve biraz soğuttuktan sonra kahve bardaklarına, satılan hazır kahve bardaklarına dolduracağım. Birer seferlik yemeklerde, çorbalarda kullanmak için, özellikle bulgur pilavında ve çorbalarda, şöyle domates çorbası olsun veya un çorbası olsun, bunları dehşet lezzetine lezzet katıyor kemik suyu. Şimdi güzelce su doldurup haşlayacağım etimi, kemiklerimi daha doğrusu.
Evet, kemiklerimiz güzelce haşlandı. Kemik suyumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Şöyle ben size bir de göstereyim ne kadar güzel piştiğini, ki kemikler gerçekten tane tane ayrıldı. Şimdi bunun etlerinden de paça yapacağım. Kelle paça yapacağım. Muhteşem bir lezzet olacak. Gördüğünüz gibi lokum gibi dağılmış. Bakın. Suyunu kaldıracağım. Çok azını kullanacağım. Ve etini de kelle paça çorbası yapacağım. Şimdi suyunu şöyle leğenimin içine süzgecime aldım. Güzelce bunun içine süzdüreceğim. Evet, etimizin, kemiğimizin daha doğrusu suyunu şöyle süzdük. Bakın şöyle göstereyim size. Hop, suyumuz burada. Ve şimdi bu kemikleri güzelce ayıklıyoruz. Etlerini ayıracağım. Ayrıca bunu kasabınızdan isteyip alabilirsiniz. Yani hiç maliyet ödemeden evinizde et suyu yapabilirsiniz. Çorbalarınızda ve pilavlarınızda kullanmak üzere. Kasabınız zaten bunu çöpe atıyor. Yani isteyip hem evinizde vitaminli çorbalar, pilavlar yapabilirsiniz. Hem de hiç maliyet ödemenize de gerek kalmaz. Ve doğal bir besin kaynağı oluyor. Fabrikasyon olan et suları ne kadar sağlıklı olduğunu tartışılır. Ne kadar sağlıklı bir mutfakta yiyeceklerimize kullandığımız ürünler. Elimden geldikçe sizlere sağlıklı şeyleri paylaşmak istiyorum, paylaşıyorum. Sizler de hoşunuza giden videolarıma beğeni yaparsınızsa, yorumlarınızı eksik etmezsinizse çok sevinirim. Evet, böyle kemikleri ayırıyorum ve eti kaldıracağım. İstediğim zaman kelle paçada kullanacağım. Evet, çıkan bütün et ve ilikleri güzel küçülttüm. Tam çorbalık kıvama getirdim. Şöyle biraz da suyundan koyacağım içine. Bu kadar yeterli. Pişirme anına hazır. Sade sosunu ve suyunu ayarlayacağım. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bardaklarımızı doldurma işlemine sıra geldi.
Evet arkadaşlar, kemik suyumuz dolaplara koymak için hazır. Güzelce kaynattık, kemiğini ayırdık ve çıkan etleri de şöyle şu şekilde gösterdiğim gibi ayırdım. Bunu da çorba yapacağım. Kelle paça dediğim gibi. Şimdi bunlar güzelce soğuyacak. Buzluğuma koyacağım. Şöyle birer bardak çorbaya kullanacağım zaman bir bardak çıkaracağım. Bunu zaten bıçakla kestiğim zaman kolaylıkla çıkıyor. Çorbalarımda ve bulgur pilavlarında gerçekten mükemmel bir lezzet artışı oluyor bu şekilde kullandığınız zaman kemik suyunu. Ve kemik suyunda, ilikli kemik suyunda insan vücuduna çok faydalı kolajen var. Yaşlanmayı geciktiren kolajen yalnızca en fazla ilikli kemik suyunda bulunuyor. Onun için de yaşlanmamızı geciktirmek için ne yapıyoruz? Kemik sularını ziyan etmiyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Evet, kemik suyunun videosu bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, kemikleri değerlendirelim. Görüşmek üzere.